Ejderhayı kenetlemeye çalışıyorum. Aşağı kaydırıyorum. Evet, evet başaracağım. Hayır, ejderha ters döndü. Başardık. Bu 27 Mayıs'ta çok özel bir etkinlik var arkadaşlar. Yani uzay tarihimizde bizim dönemimizde tanıklık ettiğimiz bir ilke şahit olacağız 27 Mayıs'ta. İlk defa özel bir şirket uzaya astronot gönderecek. Elon Musk'ın kurucusu olduğu SpaceX firması, aslında haberlerden belki videolardan da görmüşsünüzdür. Bazı böyle fragmanlar da yayınlanıyor. 27 Mayıs tarihinde uzaya fırlatma gerçekleştirecekler. Bu zaten genel kapsamda birçok ilkin olduğu, gerçi bir süredir devam ediyor ama yani roketlerin de tekrar kullanılabilir olduğu, kıyafetinden uzaya taşıyacak kapsülün tasarımına kadar birçok noktada değişikliklerin yapıldığı, aynı anda birçok ilki gördüğümüz değişik bir organizasyon olacak açıkçası. Kanalın içeriğini biraz takip ettiyseniz veya videolardan izlediyseniz benim amacım tasarımı anlamak veya kullanıcı ürünlerinde, tasarladığımız ürünlerde tasarımı ve fonksiyonelliğini ön plana çıkararak yeni ürünler geliştirmek ve bu sıfırdan oluşum sürecinde nasıl bir aşamalardan geçtiğini aslında sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Tasarımı ve tasarım ilkelerini esas alan bazı videolar aslında hazırlıyordum şu an. Bunlardan bir tanesi ülkemizdeki duayenlerden Profesör Doktor Önder Küçükerman'ın tasarımın 7 temel ilkesi adlı bir videom vardı. Onunla alakalı olacaktı. Bir diğeri de yine dünya ünlü bir başka tasarımcı, Brown'da tasarımcılık yapmış Dieter Rams'ın tasarıma verdiği 10 tane temel tavsiye vardı. Bunlarla alakalı video hazırlamak üzereydim ben. Yani ona çalışıyordum. Aslında bu etkinlikten haberim yoktu. Geçtiğimiz günlerde Barış Özcan bir video yayınladı bu etkinlikle alakalı. Ben de tam bu tasarım konularına hazırlık yaparken yani videonun içeriği ve orada belirttiği detaylar çok ilgimi çekti. Ben de bunların özelinde bir video hazırlamaya karar verdim. Ve bu organizasyondaki bazı detaylar var, yani tasarım merkezli, tasarımı konu alan. Onlarla ilgili detaylar verip en azından oradaki izlenimlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Farkındaysanız arkadaşlar, yani bu son dönemde bir dönüşüm içerisindeyiz. Yani bu zaten bu içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde iş hayatından tutun özel hayata kadar bir sürü değişiklik vardı. Nereye gideceğini de şu an bilmiyoruz. Yani nasıl evrileceğini de bilmiyoruz ama dijital bir dönüşümün olduğu kesin. Olacağı da kesin.
Mesleklerimizin, sosyal hayatımızın, tüm yaşantımızın bundan etkileneceği, dijital anlamda evrileceği kesin. Benim gördüğüm de bu şekilde. Bunu da şöyle tasdiklemeniz lazım. Böyle hani trend diyoruz ya, trend kelimesi çok güncel bir kelime yani. Çok teknoloji firmalarının, ürün tasarımcılarının, kitlesel, dünya çapında ürün üreten firmaların teknoloji geliştirme şekillerine veya aşamalarına baktığınız zaman kullanıcıyı merkeze alan, tamamen kullanıcıya özel, estetik kaygıyı esas alarak, yani tasarımı bu işin odağına koyarak ürün geliştirdiklerini görüyoruz. Tesla firmasını biliyorsunuz aslında. Yani Tesla firmasına gelene kadar onlarca otomotiv firması vardı ve yüzlerce yıldır otomotiv üretiyorlardı. Ama Tesla firması geldi çok farklı bir konseptle ve tasarım algısıyla, yani sürüş dinamiğinden aracın iç dış tasarımına kadar her şeyini değiştirerek otomotiv sektörünü etkiledi. SpaceX firması da Elon Musk'ın kurucusu olduğu bir firma. Son dönemde uzay teknolojilerine dair yaptığı böyle ilginç hareketlerle aslında çoğumuz belki de biliyoruz. Biliyorsunuz bir tane araç fırlattılar geçtiğimiz dönemde de. Bu 27 Mayıs'taki etkinliği de özel yapan, ilk defa özel bir şirketin, yani bir kişiye ait kurumun uzaya astronot gönderdiğine şahit olacağız. Ve bu fırlatma operasyonunda birçok yeniliği aynı anda göreceğiz. Yani bir kere birçoğunuz görmüşsünüzdür. Yani astronotların kıyafetinden, yani o roketin kendisinden. Bir kere roket teknolojisini zaten değiştirdiler. Yani artık kullanılabilir, tekrar kullanılabilir fırlatma roketleri ürettiler ve bunlar kendi kendine geri dönüp dik bir şekilde pozisyonlanabiliyorlar. Hani bununla ilgili süreci de biliyorsunuzdur zaten. Bir de test araçlarından bahsettim. Orada da farklı bir tasarım dili var. Yine günümüzde aslında birçok üründe gördüğümüz daha basit, yalın, ürünü ve fonksiyonunu ortaya çıkaran bir tasarım dili var. Elektrikli araçlarla beraber de aslında bu tasarım dili otomobillere de yansımaya başladı. Yani otomobilleri giderek daha yalın, kullanıcıyla en az etkileşime girecek şekilde tasarlandı. Zaten otonom sürüş teknolojileri de giderek yaygınlaşıyor. Bu uzay yolculuğunda da bütün hepsini bir arada göreceğiz. Barış Özcan'ın videosunda da değindiği şeyler oydu. Eskiden bir minibüs varmış. Minibüsle insanları taşıyorlarmış. Ama minibüs o kadar kötü bir halde ki zaten astronotların kıyafetlerinden tutun uzaya taşıyacak kapsülün tasarımına kadar çok ciddi detaylarla üzerinde düşünülmüş ve tasarımı ön plana çıkarılmış bir operasyondan bahsediyoruz. Eski uzay operasyonlarına baktığınız zaman tamamen mühendislik ürünü şeyler görüyorsunuz. Yani her yerde kablolar, soketler. Çünkü yani emniyet tabii ki çok önemli. Yani bu işin operasyonun sağlıklı bir şekilde gerçekleşmesi her şeyden önce geliyor. Günümüzde gelişen teknoloji, malzeme ve işte hesaplama kabiliyetleri sayesinde yeniliklerle de aslında bir araya geldiğinde yepyeni bir dönem başlıyor. Ve bunun merkezinde ben tasarım olduğunu düşünüyorum. Elon Musk'ın bir konuşması var. Orada diyor ki yani biz hani öyle bir astronot kıyafeti tasarlamak istedik ki Bunu insanlar gördüğünde giymek istemeli. Yani giydiğinde bundan etkilenmeli. Yani bu vizyon çok önemli. Bu bakış açısı çok önemli. Yani bu genel iş trendine de yansıdığı zaman zaten nitekim iş düzeninde de bunu görüyoruz. Yani yaptığı çalışmalarda özellikle uzayla alakalı farklı bir yani tasarımı merkeze alan bir değişim olduğunu görebiliyoruz. Benim orada dediğim gibi bu operasyonda en çok dikkatimi çeken birçok farklı aşamada tasarımı ön plana çıkaran değişiklikler olduğuydu. Bunların başında bir kere astronotların mekiğe ya da rokete taşıyacak işte zaten Model X aracıyla bunu yapıyorlar. Aracın kendisi geleneksel otomobil tasarımının biraz dışında bir araç. Zaten konsepti kesinlikle dışında gelişen bir teknolojiyi ifade ediyor. Araçla siz astronotları taşıyorsunuz. Astronotların kıyafetlerine bakıyorsunuz. Yani eski kıyafetlerle alakası yok. Birkaç görüntü bulabilirsem paylaşayım ben de. Yani eski astronot kıyafetini gördüğün zaman korkuyorsun yani. Onun ağırlığı bile insanı korkutuyor muhtemelen. Uzayda nasıl hareket edeceksin? İşte şimdi yepyeni bir kıyafet tasarımıyla karşımıza çıkıyor astronotlar ve gerçekten şık görünüyor. Bu sadece SpaceX'in yaptığı bir geliştirme değil. Boeing de benzer şekilde, NASA'da benzer şekilde yeni uzay kıyafetleri taşıyor ve Boeing'in de hatta Virgin Galactic şirketini de biliyorsunuzdur. Onlar da uzay <clears throat> seyahatine dönük çalışmalar yürütüyorlar. Onların da yeni nesil kıyafetleri çok daha insanı böyle cezbeden nitelikte ve bunların hiçbiri fonksiyonlarını kaybetmeden gerçekleştiriliyor. Yani fonksiyonunun yanında tasarımını da bize cezbeder hale getiriyorlar. Biraz yeni astronot kıyafetiyle ilgili detaya girmek istiyorum. Bu biraz incelediğim kadarıyla zaten tasarımında Hollywood karakterlerinin kostümlerini tasarlayan çok ünlü bir tasarımcı ile çalışılmış. Jose Fernandez adında bir tasarımcı yaklaşık 6 ay kadar bu projede çalışmış ve tersine mühendislikle, yani buradan ben şöyle anlıyorum aslında. Eskiden astronot kıyafetleri nasıldı? Bunun temel fonksiyonları nelerdi? Biz bunu yeni tasarımı nasıl entegre ederiz? Yani oradaki fonksiyonları hiçbir şekilde kaybetmeden yeni bir tasarım ortaya çıkarmaya çalışmışlar. Burada tabii ki uzay şartlarını sağlayacak, yani orada atıyorum acil bir durumda basınç kaybolduğunda ortamda bir şekilde hayatta kalmanızı sağlayacak kadar dayanıklı, aynı zamanda hareket etme kabiliyetinizi kolaylaştıracak kadar rahat giymesi çıkarması. Kullanılan malzemeler en üstün teknoloji. Orada kumaşlarda teflon malzeme kullanılmış. Omuzlarda gri renkli görüyorsunuz fotoğraflarda. Orada da Nex adında esnek bir plastik malzeme kullanılıyor. Teflon en dayanıklı termoplastiklerden biri. Zaten tavalardan biliyorsunuz, tavalarda da teflon kaplama kullanılıyor dayanıklılık ve çizilme karşısı açısından. Kask da çok ilginç. Hatta videoda şöyle bir ifade var, yani kask ABS'ten yapıldı diye. ABS diye bir termoplastik var. Piyasada kullanılan birçok termoplastik var aslında arkadaşlar. Yani mühendislik plastiği de deniyor bunlara. Bunlar çok özel görevler için, yani metallerin yerine geçebilecek kadar dayanıklı malzemeler. Fakat orada benim dikkatimi çeken şuydu.
Kaskta kullanılan malzeme ABS diye bir malzeme. ABS'de bu bahsettiğim termoplastikler arasında şöyle bir özelliği var. Kozmetiğin gerektiği yerlerde kullanılan bir malzeme aslında. Tabii ki dayanıklı bir malzeme, tabii ki fonksiyonel bir malzeme ama yani bir uzay astronotunun giydiği kıyafette bile, yani kaskta dayanıklılıktan ziyade kozmetiği de ön plana çıkaracak bir malzemenin kullanılması tasarıma ne kadar çok önem verildiğini, yani bu işin artık imajının da görselinin de fonksiyonunun yanında olduğunun bir çeşit ispatı olduğunu düşündüm. ABS malzemesini şöyle gözünüze canlandırabilirsiniz. Yani uygulamalardan örnek vermek için. Bugün LCD televizyonlarının panelleri, yani parlak gördüğünüz o siyah parlakların çoğu aslında ABS malzemeden üretiliyor. ABS diye Türkçe kısaltması. Bu malzemenin özelliği çok iyi parlatılabiliyor arkadaşlar. Yani çok iyi camsı bir parlaklık elde edebiliyorsunuz. Tabii kaskta yeni nesil teknolojiler de kullanılmış. Bunlar 3 boyutlu yazıcılarda da üretilen parçalarla kombine, böyle valve sistemlerinin olduğu, bütün sensörlerin entegre olduğu, yani çok daha kompakt bir kask var. Görüyorsunuz yani burada da gelişen teknolojinin nereye geldiğinin farkına varıyoruz aslında. Eski astronot kaskları nasıldı? Yeni kask nasıl? Bir de tamamen neredeyse görüş açısı çok daha iyi. Giymesi çıkarması kolay. Bütün bu ünitenin içine sensörleri, emniyet sistemlerini, işte hava tahliye valflerini vesaire entegre edebilmişler. Bir diğer tasarım değişikliği de astronotları iskeleden rokete taşıyacak olan rampada yapılmış. Yani şunu düşünseniz arkadaşlar, yani rampada adamlar sinematik bir ortam yaratmışlar. Yani o son 25 metreyi özel bir hale getirmişler. Yani normalde orayı siz zaten görmüyorsunuz bile, belki de ilgilenmiyorsunuz bile ama yani dikkat edilen detay açısından vurgulamak istiyorum bunu. Bu da benim çok dikkatimi çekmişti. Yani çok eskiden belki de gerçekten inşaat iskelesi gibi bir şeyden böyle çelik konstrüksiyonun üstünden giderken şimdi tamamıyla işte sanki bir stüdyo gibi iç dış böyle trimlerin olduğu, böyle yani özel tasarlanmış bir alandan yürüyüp kendinizi tamamen bu misyona odaklamanızı, hatta kendinizi özel hissetmenizi sağlayacak. Burada insanları da nasıl işin içine çektiklerinizi ben fark etmenizi istiyorum. Bu işe yatırım yapılıyor, bu işe para harcanıyor. İnsanların da desteğini almak adına, yani onların ilgisini çekmek için neler yapıldığını fark etmenizi istiyorum. Yani hani bu detay da bana çok ilginç gelmişti. Yine benzer şekilde astronotları uzaya taşıyacak olan kapsül adı Dragon. Tasarımı tamamen değişti. Benim aklımda işte önceden gördüğüm şey vardı. Astronotların hani belki görmüşsünüzdür, böyle düşüyor paraşütle. Küçük bir üçgensi böyle bir şey var. Yine bir kapsül var. Onun içinden çıkıyorlar. Bir ona bakın, bir de bu yeni tasarıma bakın. Şeyi fark et. Uzayda muhtemelen hareket etmesini sağlayan roketler var. Yani onu konumlandıran roketler var. O roketlerin çıkış bölgesine bile böyle kaplama parçalar yapmış. Oralara estetik detaylarla vurgulamışlar. İçi zaten bambaşka. Bir Soyuz uzay aracının bir görüntüsü vardı. Onu da ben koyacağım, sizlerle paylaşacağım. Bir ona bakın. Bir de bu yeni Dragon'un tasarımına bak. Yani tamamen tabii gelişen teknolojinin de bunda etkisi var yani. Hani dokunmatik ekranlarla donatılmış, kullanıcıdan neredeyse bağımsız hale gelmiş artık. Yani tam otomatik bir sistem uzayda hareket ediyor veya pozisyonlamasını yapıyor. Acil bir durum olduğu zaman astronotlar müdahale edeceği söyleniyor. Sanki böyle bir oyun koltuğunda oturur gibi ya da özel bir aracın koltuğunda oturur gibi çılgın sensörler, ışıklar yok, hiçbir yerde tuş yok. Yine gelişen bir teknolojinin uzay ekipmanları gibi kritik güvenlik önemine sahip bir yerde bile artık kullanıma geçtiğini vurgulamak istiyorum. Zaten suite'de de buna dikkat etmişler yani hani o kıyafette dokunmatik ekranlara kullanabileceği şekilde uygun malzemeler, uygun materyaller de yerleştirilmiş eldivene. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hem Barış Hoca'nın videosunu izleyin hem de bu SpaceX'in bu operasyonda kullandığı bütün sistemleri, yani fırlatma rampasından astronot kıyafetine, bu astronotları uzaya taşıyacak kapsülün tasarımına kadar hepsini bir gözden geçirmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Gelecekte çok farklı bir dönem bizi bekliyor arkadaşlar ve ben hala yani kullanıcı ve ben hala gerek üründe gerek uygulamada, yani kullanıcı arayüzünde tüm sistemlerde giderek tasarımın, yani estetik kaygıyı merkeze alan tasarımın ön plana çıkacağına inanıyorum. Bizler de şimdiden aslında geleceğe dönük olarak yani bu değişimi anlamak, bu trendin nereye gittiğini anlamak, yaptığımız en basit işte bile estetik kaygıyı, tabii fonksiyonelliği bir kenara atmadan, zaten doğru tasarım, ben yeni videolarda da ilerideki videolarda da bunu paylaşacağım inşallah sizlerle. Doğru tasarım fonksiyonelliği ve estetik kaygıyı aynı anda dengeli bir şekilde yerleştirdiğiniz ürünlerde oluyor. 27 Mayıs'ta çok özel bir gün bizi bekliyor. Bizim dönemimize de denk gelmesi ilginç oldu. Mars yolculuğunun konuşulduğu bu dönemde, uzaya turistik seyahatlerin konuşulduğu bu dönemde bakalım önümüzdeki 20 yıl, yani 50 yıl demiyorum, önümüzdeki 10 yıl, 20 yıl gelişmeler de bunu gösteriyor. Çok değişik bir döneme gireceğiz gerçekten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tarihte bir kritik bir döneme şahitlik edeceğimiz günde operasyonda fark ettiğim tasarım detaylarını vurgulamak ve bunları sizlerle paylaşmak için aslında bu videoyu hazırladım. Umarım faydalı olmuştur. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşın. Abone olmadıysanız abone olmayı, abone olduktan sonra da bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.